Sigara 20 lira. <gülüyor> <gülüyor> bir paket sigara 20 lira. Benim dünya sikim mi ya? Aynen öyle. Allah, Allah Allah. Bir daha mı gelecek dünya? Beni çıkaran fabrika iflas etti amına koyayım. Allah. Allah Allah. <laughs> Sikmişim anasını kolerasın. Amına koyayım kollarasın. Ben 10 dakikada bir ağzımı etille çalkalıyorum zaten. Gelsin o mikrop girsin amına koyayım. Girsin de anasının amını görsün burada. Koleramış. Sikmişim kolerasın. Gel gir hadi ağzıma. <laughs> Kolera değil. Hiç. Kolera değil. Kolera değil. Neydi o? Corona. Korona. Korona. Aha. Ya, Koronasını sikmişim. Gelsin girsin herkes elini şeyle kolan yalan silecekmiş. Ben ağzımı çalkalıyorum etille. Gelsin girsin ağzıma hadi. Havada asıl duruyormuş. Ağzını açtığında öksürürken giriyormuş. Peçeteyle kapatacakmışım. Gel gir ana gel git ana ana bunu gör burada. Sikim de, de sakin verim ama böyle kodu bunun. Mikrobu. Sen Hı? mikropsan ben senden daha mikrobum. Senin panzehrin burada bende. Girdi gireceğine pişman ol. Ben ağzım açık olduğu sürece devamlı etili içiyorum. Ee, meze yok mu meze? Bırak içiyorum. Meze yumruk. <laughs> ben bunu devamlı içiyorum. Mahmura kodum balığı. Ee, e şimdi bu hapşırırken ağzını mendil kapacakmış. Şimdi her apşırdığında başka mendil ağzından içeri giriyormuş. E zaten ben bir uyurken içmiyorum. O zaman da ağzım kapalı. Giremez. <laughs> e uyanıkken zaten ağzım devamlı rakı var içinde. <laughs> devamlı çalkalıyorum. Herkesin el yıkadığı gibi ben de ağzımı çalkalıyorum. Elimi ağzıma soksam ne olacak? Ağzım benim dezenfekteli. <laughs> Allah Allah. Bu kadar basit.